Adlarını duyanlar kaçacak yer arıyor. Yaptıkları baskınlar kesin başarıyla sonuçlanıyor. İzleye hoş geldiniz. Bugün yine sizleri ekran başına kilitleyecek bir konuyla karşınızdayız. Özel Harekat, yani Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı Özel Harekat Daire Başkanlığı Terörle Mücadele Birimi hakkında bir video hazırladık. Videomuzda sizlere nasıl özel harekatçı olabileceğinizi anlatacağız. Ancak önce özel harekatçılar kim ve görevleri ne, biraz ondan bahsedelim. Özel harekatın temelleri, ülkemizde hızla artan terör olayları ve uçak kaçırma gibi vakaların hızla yaygınlaşmasından sonra 1983 yılında atıldı. Yurt dışından özellikle Almanya ve Fransa'dan gelen özel harekat birliklerinden destek alındı, eğitmenler getirildi. İlk eğitimler Asayiş Dairesi altında İstanbul, Ankara ve İzmir'de başladı. Daha sonra oluşum 1988 yılında Terörle Mücadele ve Özel Harekat Dairesi Başkanlığı ismini aldı. Birim zamanla birçok anti-terör operasyonunda kullanıldı ve orduyla birlikte en kilit rollerde yer aldı. Özellikle 90'lı yıllarda PKK terörüne vurulan darbede en önemli unsurların başındaydı. Peki özel harekatı diğer polis unsurlarından bu kadar farklı kılan ne? Öncelikli olarak aldıkları zorlu eğitim ve kullandıkları gelişmiş silahlar. Ağır makinalılardan helikopterlere ve hafif zırhlı araçlara kadar birçok kritik ekipman özel harekat polislerinin ellerinin altında. Güneydoğu'da görev yapan birimlerin Otokar Akrep'le Kobra, hatta BMC Kirpi gibi araçlar kullanılmasına izin veriliyor. Sadece ağır silahlarda değil, özel harekatçılar 20'den fazla model keskin nişancı tüfeğinde eğitim alıyor ve uzmanlaşıyor. Özel Harekat Birliği'nden beklenen görevlere kısaca bir göz atalım. Bomba düzeneği imhası, rehine kurtarma, arazide mevzi çatışma ve muharebe, meskun mahal operasyonları, sokak geçişleri, yol aramaları ve ev aramaları eğitimleri, patlayıcı maddeyi bulma ve imha etme eğitimleri, bir bölgeden başka bir bölgeye intikal, gözetleme, keşif pusu, baskın, pusudan kurtulma, yön bulma, harita okuma, üs bölgesi oluşturma, mevzi oluşturma ve arazide konuşlanma. Peki ordudan bağımsız direkt olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlı bu birime nasıl girilir? Özel harekatçılar nasıl seçilir? Lafı daha da fazla uzatmadan bundan bahsedelim. Özel harekatçı olmak için iki yol var. Başvurular sadece gönüllüler arasından seçiliyor. Öncelikli olarak Polis Meslek Yüksekokulu öğrencisi olmak gerekiyor ya da aktif polis memurları arasından gerekli özelliklere sahip olmalısınız. Bu özellikler nedir diye merak ediyorsanız temiz bir sicil şart. Temiz sicile sahip olmayan ne öğrenci ne de aktif bir polis memurunun özel harekata katılması mümkün değil.
Ayrıca kesin yaş sınırlamaları da mevcut. Düz memurlar için 28, komiserler içinse 31 yaşını kesinlikle aşmamış olmak gerekiyor. Fiziksel durumu iyi, dayanıklı ve fiziksel gelişmeye açık adayların başvuruları kabul ediliyor ve özel harekat kursuna alınıyorlar. 3 ay temel kurs ve arkasına da artı 3 ay uzman kursu veriliyor. Ne yazık ki bu kurs oldukça zorlu ve çetin şartlardan oluşuyor. İçeriğiyle ilgili detaylı bir bilgi verilmese de adaylar fiziksel ve mental olarak üst sınırlara kadar zorlanıyor. Genellikle bu teste katılan iki adaydan biri daha temel kurs seviyesinde pes edip programdan ayrılıyor. Bu yoğunlaştırılmış kursu atlatanlar özel harekat branşına alınır ve görev yapacakları bölgelere yollanır. Birlik o kadar nam salmıştır ki 2016 yılında alçak darbe direkt olarak Özel Harekat Daire Başkanlığı'nın Ankara Gölbaşı'ndaki üssünü hedef almış, uçaklardan atılan bombalarla birçok kahraman polis memurumuz şehit edilmiştir. FETÖ terör örgütü öncelikli görevleri arasında devlet büyüklerini korumak olan bu birlikten kurtulmayı hedeflemiş ancak alçak emellerine ulaşamamıştır. Hali hazırda 40 binden fazla polis memuru özel harekat bünyesi altında görev yapmaktadır. Bordo bereliler kadar ağır bir eğitimden geçmese de bu birlik yurt içindeki bütün bölücü unsurlara gözdağı vermektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz benzer videolar izlemek için abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Ayrıca çorbada sizin de tuzunuz olsun istiyorsanız o zaman lütfen videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşın, İzle ailesine destek atın.